Gamsızlar EKM mücadelesinin ikinci yarısında sizlerle birlikteyiz. İlk yarıyı 2-2 eşitlikle sonlandırmıştık. İkinci yarıda da 2-2'lik eşitlik devam ediyor. Lig Bursa Elit Lig turnuvamızın salı programı. Bugün iki maçımız var Ufuk Halı Saha tesislerinde. Birinci maçımız EKM Gamsızlar. İkinci maçımız da Canoto Zümrüt Evler karşı karşıya gelecek. 10-11 mücadelesinde. Zümrüt Evler turnuvamızın ve ligimizin yeni takımı. Evet, mücadele kaldığı yerden devam ediyor. Mustafa. Baran'ın vuruşu Emir. Efe. Çok güzel gole imza atmıştı ilk yarıda. Takımın ikinci golü Ahmet çok iyi geçti. Arapasını Emir, vuruş dışarıda. Efe. Efe. Oyuna giren kim sizden? Burak. Orada serbest vuruş kullanacak EKM. 2-2'lik eşitlik mücadelede. Bir kişilik baraj Batuhan. Topun başında Selimcan. Selimcan vuruş barajdan geri dönüyor. İyi bir orta içeri çıkarttı ama istediği gibi değerlendiremedi EKM. Bu pozisyonu Batuhan. Batuhan'ın pası taç. Gamsızların yarı alanda baskısı ve taç kazandırıyor bu baskı Gamsızlara. Burak. Atış kullandı Emir. Emir'den önce Baran. Müdahalesi başarılı. Selimcan için hızlı pas. Cihat'ın kontrolünde.
Out atışını Ahmet kullanacak. Cihat. Emir. Bir baskı, top kaybı. Şut pozisyonu. Savunmanın da müdahalesi. Uzaklaştıramadılar. Atak devam ediyor. Batuhan. Taç atışını kullandı Batuhan'la. Şimdi Mustafa. Mustafa. Efe. Efe. Efe içeri iyi pas çıkardı. Burak'ın vuruşu dışarıda. Out. Ahmet'in zamanında müdahalesi.
Al. Al yani. Dön dön dön. Geldi. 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 Gel.
Uzaktan vuruş Cihat'ın kontrolünde. Out. 2-2'lik mücadelede eşitlik var. Ahmet. Emir. Evet, orada ikili mücadelede faul. Evet, serbest vuruş kullanacak EKM. Kaleye biraz uzak mesafe. Hakemin işareti geldi. İki kişilik baraj. İyi yer tuttu. Selimcan arkada kendisini unutturdu. Korner. Selimcan içeri gönderdi. Kimseye çarpmadan top taça çıkıyor. Bir top kaybı olur mu?
Hocam o bana vurdu ya. Ya Allah Allah.
Serbest vuruş kullanacak Gamsızlar. Ahmet gönderdi. Mustafa topla buluştu. Mustafa. Mustafa. Top kaybı Selimcan. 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 Şu pozisyonu vuruş. Kaleye giden topu kendi arkadaşı kesti.
Yürü oğlum.
Çıkmadan yakalamak istedi ama taç. Uzaklaştırdı.
Ara pası. Orada müdahale eden Efe. Az farklı dışarıda. Pozisyonlar hızlı gelişiyor. 2-2'lik eşitlik. Batuhan. Bir top kaybı daha. Faul. Serbest vuruş kullanacak. İki kişilik baraj. Bu dakikalarda maç çok durmaya başladı faullerle. Vuruş. Cihat başarılı. Ve top ağlarda gol. Büyük bir hata. Savunmada uzaklaştıramadılar. Hocam Sabri'nin golü geldi. 55 sırt numaralı formasıyla Sabri topu ağlara gönderdi o karambolde. 3-2 öne geçiyor EKM. Emir. Emir. Emir içeri girdi. Emir. Emir vurdu dışarıda az farklı. Evet, bir sakatlık.
Abi değişelim mi? İyi mi?
Orada biraz kontrolsüz düştü. Yanlış görmediysem. Mücadeleye devam edebilecek. Mücadelede 3-2'lik üstünlüğü var EKM'nin. Sabri'nin golü geldi az önce. Gerçekten güzel bir mücadele. Ufuk halı saha tesislerinde Selimcan taça gitti. Kontrol edemedi orada Selimcan.
Sakin Efe. Sakin ol.
Emir. İyi paslaştılar. Emir. Sabri takip ediyor. Savunma araya girdi. Emir. Burak. Uzaklaştırdı şimdi savunma. Selimcan savunmasına yardıma geldi. Hızlı çıkmak istiyor ama Ahmet orada. Savunmanın en gerisinde müdahalesi taç. Atış kullanıldı.
Emir çok iyi götürüyor topu şu anda. Hata sürükleri isim Emir. İçeride Burak da bomboştu. Ve kaleci müdahale etti. 3'e 1 pozisyonda. Pas atmak yerine kendisi şut çekmeyi denedi Emir. Net bir pozisyondan yararlanamadı.
Sakin.
Ahmet. Ahmet atağı sürüklüyor. Taç. Evet, mücadelemize kısa bir süreliğine ara veriyoruz.